Evet, herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün e, Çanpide'deyiz. Osman Can'ın yanında. Kendisi bildiğimiz kadarıyla Aydınlı. Uzun yıllardır burada. Kaç senedir Osman Bey buradayız?
on bir senedir buradayım.
Maşallah on beş senedir. Evet, zaman zaman sizin pidelerinizi yedik ama öyle bir zaman geldi ki artık e, paket dönemine geçtik yani.
Evet.
Biz esnaf ayırmıyoruz. Her e, arzu edene geliriz, yardımcı olmaya çalışırız. Evet, neler söyleyeceksin Osman Bey? Ne yapıyoruz bu pandemi döneminde?
Pandemi döneminde e, vatandaşlarımıza evlerinde hizmet vermeye devam ediyoruz. E, pide, lahmacun, e, kebap çeşitlerimiz var. E, istedikleri zaman hemen hızlı bir şekilde adreslere gönderiyoruz. E, bu işten de
Buradan alabiliyor.
buradan da al- alabilme şeyleri var. Yani sipariş verince paketleyip buradan da alabilirler.
Evet. Güzel, e, sizi tebrik ediyoruz ama hepimiz dikkat etmek zorundayız.
Evet, evet.
Bilhassa e, şey de söyleyeyim yani.
Sosyal mesafeyi koruyarak, hijyeni koruyarak, e, ne bileyim dezenfektan de her gün aşağı yukarı temizliğimizi yapıyoruz.
Evet. Size bir şey daha söyleyeceğim. Bir de paketçilerden bazı e, sıkıntılar var. Bu konuda geçen de emniyetle söyledim. Onlara da mümkün olduğu kadar paket servislerinizi güvenli, A iki olan, evet, ne gerekiyorsa onu olan kullansınlar.
Evet. Evet.
Dikkatli gitsinler.
Evet. Biz e, elemanımızda söylüyoruz. İşte kaskını, ne bileyim, e, hijyen kurallarına uymasını tavsiye ediyoruz. En azından e, siparişleri yavaş bir şekilde kimseye zarar vermeden gidip gelmesini sağlıyoruz.
Evet Osman Bey, çok teşekkür ediyorum. Size hayırlı işler, bol müşteriler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim bize burada yardımcı olduğunuz için.
İş, İnşallah kısa zamanda da e, bu, bu hastalığı atlatarak, sizin buralarınız güzel. Alt katınız var, üst katınız var. Çorbalarınızı, hatta çorba çok önemli değil mi?
Evet. Evet.
Dilden yapıyordunuz öyle mi? Ben hatırladığım kadarıyla.
Evet. Aynen. Aynen dil çorbası, ezogelin mercimek çorbalarımız mevcut. Pandemi döneminde biraz e, yavaş gittiği için pandemiden sonra devam edeceğiz.
Evet. Tabii. Satlardan da bahset de kapatalım Osman Bey.
E, Hatay künefemiz var.
Evet.
Katmerimiz var. Antep katmerimiz var.
Atmer kanatlarımız, evet.
Tatlarımız var. Tüm Çan halkını bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, bol müşteriler.
Ben de, ben de teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. İnşallah bu süreci de atlatacağız hep beraber. Bu günler geride kalacak inşallah.
İnşallah Osman Bey. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evde hazırlanan malzemelerle de pide yapıyoruz. Yani evde hazırladığı zaman vatandaşlarımız getirsinler, pidelerini de yaparız. Güzel bir şekilde hazırlar veririz.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.